İki taraftan da değiliz ama aynı gemideyiz. Biz de bu gemideyiz. Bu gemi delinip batarsa biz de batacağız. Tabii ki de bu gemide kusurlar var. Bunları onarmalı. Hatta gerekiyorsa geminin önemli parçalarını da değiştirmemiz gerekiyor. Biz her videoda aktif olmak gerektiğini, iyiliğin aktif olması gerektiğini, pasif iyiliğin zorbalığa ve kötülüğe yol açtığını, yol verdiğini mutlaka söylemeye çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Boykot meselesi de insanlarımızın hakkıdır. Boykot yapılabilir, eylem yapılabilir. Bunlar demokratik birer haktır.
Aynen öyle.
Bence hatta çok güzel eylemlerdir ki ben de o bir günlük olan boykota katıldım. O gün bir şey